Ey Rabbimiz Allah'ım kederden, tasadan, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç altında ezilmekten, düşmanlara yenilmekten sana sığınırım. Ey Rabbimiz ibadetlerimizi, taatlerimizi kabul et. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten, niyetlerimizi bilensin. Tevbelerimizi kabul et. Şüphesiz sen tevbeleri çokça kabul edensin. Allah'ım, dinim, dünyam, çoluk çocuğum ve malım içinde sağlık ve afiyetle yaşamamı nasip eyle. Allah'ım, kusurlarımı ört, beni korktuklarımdan emin eyle. Allah'ım, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan üstümden ve altımdan gelecek tüm kötülüklerden sana sığınırım. Allah'ım, vücuduma sağlık ver. kulağıma sağlık ver. senden başka ilah yoktur. Allah'ım, küfürden, fakirlikten, kabir azabından sana sığınırım. senden başka ilah yoktur. Allah'ım, benim Rabbim sensin. senden başka ilah yoktur beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Elimden geldiğince sana verdiğim kulluk sözü üzerindeyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Bana olan nimetlerini ve bu nimetlere karşı benim günah ve kusurlarımı itiraf ediyor. Beni bağışlamanı diliyorum. Senden başka günahları bağışlayacak yoktur. Allah'ım kederden, hasadan, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç altında ezilmekten, düşmanlara yenilmekten sana sığınırım. Allah'ım bu günün önünü salah, ortasını felah, sonunu başarılı kıl. Bize dünya ve ahiret iyiliği ver. Ey merhametlilerin en merhametlisi Allah'ım. Haksızlık etmekten, haksızlık edilmekten, saldırmaktan, saldırılmaktan, hata işlemekten, bağışlamayacağın bir günaha düşmekten sana sığınırım. Allah'ım beni en güzel amellerle, en güzel ahlak sahibi olmaya ilet. Senden başka güzel ahlaka götürecek yoktur. Allah'ım beni kötü amel ve kötü ahlaktan uzaklaştır. Allah'ım. Dinimi düzelt, evimi genişlet. Bana verdiğin rızkı mübarek eyle. Allah'ım kalp katılığından, gafletten, zillet ve meskenetten sana sığınırım. Allah'ım küfürden, fısktan, nifak ve ayrıcalıktan, gösterişten sana sığınırım. Sağırlıktan, dilsizlikten, cüzamdan, kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım nefsime takva ver onu temizle nefsi en iyi temizleyen sensin nefsimin velisi ve mevlası sensin allahım faydasız ilimden korkusuz gönülden doymayan nefisten kabul edilmeyen duadan sana sığınırım allahım yaptığım ve yapmadığım şeylerin şerrinden sana sığınırım allahım Üzerimde bulunan nimetlerin gitmesinden, sağlığımın ters dönmesinden, ansızın bastıracak öfkenden ve her türlü gazabından sana sığınırım. Allah'ım, yıkıntı altında kalmaktan, düşmekten, boğulmaktan, yanmaktan, ihtiyarlıktan, ölüm sırasında şeytanın beni şaşırtmasından sana sığınırım. Allah'ım, Kalbimin mühürlenmesine sebep olacak tamahtan sana sığınırım. Allah'ım, kötü huy ve amellerden, heveslerden ve hastalıklardan sana sığınırım. Borç altında kalmaktan, düşman kahrından, düşmanların gülmesinden ve kınamasından sana sığınırım. Allah'ım, her işimin koruyucusu olan dinimi düzelt geçim yerim olan dünyamı düzelt, ahiretimi düzelt, hayattayken daha çok iyi işler yapmamı nasip eyle. Ya Rabbim bana yardım et, beni ezme, ezdirme, bana zafer ver, yenilgiye uğratma, bana doğru yolu göster, doğru yolda yürümemi kolaylaştır. Allah'ım seni zikreden, sana şükreden, İtaat eden, sana boyun eğen, yalvaran bir kul ile. Ey Allah'ım, tevbemi kabul buyur. Beni günahlarımdan arındır. Duamı kabul et. Hüccetimi sağlam yap. Kalbimi sana yönelt. Dilimi, gönlümü aydınlat. Allah'ım, bana işimde sebat, doğru yolda kararlılık ver. Nimetine şükür ve sana güzel kulluk etmeyi nasip eyle. Bana sağlam bir kalp, doğru konuşan dil ver. Bana senin bildiğin tüm iyilikleri vermeni ve bildiğin tüm kötülüklerden beni korumanı dilerim. Allah'ım, seni ve seni sevenleri sevmeyi ve beni sana yaklaştıracak işleri sevmeyi nasip eyle. Allah'ım, duaların en hayırlısını, başarıların en üstününü sevapların en mükemmelini ihsan buyur. Allah'ım ayaklarımı doğru yolda sağlamlaştır. Sevap tartılarımı ağırlaştır. Hatalarımı bağışla. Cennetin en yüce derecelerine ermemi nasip eyle. Allah'ım adımı yükselt, günahımı at, kalbimi temizle, namusumu koru. Ruhuma, yaratılışıma ahlakıma aileme yaşamıma işlerime kutluluklar ver iyi amellerimi kabul buyur Allah'ım belanın sıkıştırmasından bedbahtlıktan kötü kazadan düşman şerrinden sana sığınırım ey kalpleri evirip çeviren rabbim kalbimi senin dinin üzerinde sağlam tut kalplerimizi sana itaat'e döndür. Allah'ım, kalbimi nifaktan, amelimi riyadan, dilimi yalandan, gözümü hiyanetten temizle. Şüphesiz sen gözlerin hain bakışlarını ve gönüllerin gizlediğini bilirsin. Allah'ım, bize zatından korku ver ki günah işlememize engel olsun bizi cennetine ulaştıracak her türlü söz, fiil ve ameli nasibeyle Cehennemden ve ona götürecek her türlü söz, fiil ve amelden de sana sığınıyoruz. Allah'ım, bize haksızlık edenlerden öcümüzü al. Düşmanlık edene karşı bize zafer ver. Bizi dünyanın peşinden koşturma. Dünyayı en çok düşündüğümüz ...kasasını çektiğimiz bir varlık haline getirme. Günahlarımızdan ötürü bizi belalara düşürme ve senden korkmayan kimseleri üstümüze salma. Allah'ım senden doğru iman, güzel huy, afiyet ve sağlık ihsan buyurmanı diliyorum. Allah'ım senden yardım ve kurtuluş dileyen ve huzurunda korkudan titreyerek günahlarını itiraf eden zavallı bir yoksulum. Bir zavallı kulun olarak sana yalvarıyor, boynu bükük bir aciz olarak sana sığınıyor. Huzurunda zilletle eğilmiş bir biçare olarak sana yalvarıyorum. Ey Rabbimiz! Bize dünyada iyilik, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Allah'ım! Beni ve çocuklarımı namazı devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz dualarımızı da kabul eyle. Hesap günü beni, annemi, babamı ve bütün Müslümanları bağışla.